Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Bang Bang. Ücretsiz. Bir bakalım. Bir dakika. Arkadaşlar yeni indirdim. 10 seviye oldu. Geç geç. Şunu da alalım. Daha ne alabilirim? Acemi. Bunlar ne? Oha. Neyse kahraman. Hemen şuradan da var. Topluluk. Geç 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 abi bunları. Güncelleme ödülü. Aa, güncelleme gelmiş arkadaşlar. Güncelleme gelmiş. Neyse ben sonra güncellerim. Şimdi başlayayım. Başlayalım bakalım. Başlayalım. Dur lan, sesini kısalım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Kıstım sesini. İyi abi. Hani? Ha, giriş yap. Ama şimdi ha. Ne alsam? Abi herkes bir tane şey aldı. Ben de şunu alayım. Bu neymiş? Aa bu. Ben de bunu alayım o zaman. Bilmiyorum arkadaşlar karakterleri. Ben de bunu aldım. Nasıl oynanacağını biliyorum da karakterleri bilmiyorum. Hani ne oldu? He. Ulan bir kişi Türk, o da benim arkadaşlar. Bir kişi Türk, o da benim. <laughs> 9 40. Ben 40'ta kaldım. Oğlum devam etsene. Ha, 43. Hadi. Hadi açıl. Açılmaz. Evet. Abi bu ne biçim karakter? Bak karakteri diyorum. Evet. Nereden gideceğim? Buradan gideyim.
Burada neler var? Adam arıyorum. Şurada gerçek adam var. Koş koş. Hayır, burada da gerçek adam var. Arkadaşlar adamın işte kaçıyorlar abi. Kaçmayın ya. Kaçmayın abi. Gelin adam gibi savaş. Bak şimdi. Bak arkadaşlar. Bunun da canını azaltacağım. Bak bak. Evet, ilk kan benden geldi. Güzel. Yok, bu kaçmadı. Bu adam gibi savaştı arkadaşlar. Şurada neler oluyor? Oha, burada savaş var abi. Koş koş koş. Abi şuradan üst ışınlanayım. Burada ne? Abi şurada neler var? Abi koş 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 koş, arkadaşımı öldürecekler arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum ortayla ilgilenin, ben şuraya alayım yapıp geliyorum bir 5 dakikaya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Zaman.
Kapıdan çamaşırlar saracağım.
Tamam. Lan kaçtı ya. Kapı da kaçtı. Bir dakika. Ha. Hepsi kaçıyor ya. Ben o Oğlum siz beni çıldırtacak mısınız? Bir geliyorsunuz bir kaçıyorsunuz ya. Adam adam gelin. Adam gibi gelin savaşın ya. Arkadaşlar iki kişi öldü. İki kişi vardı. Öldü. Benim bir kilim var. Bir de Vito Brock'un bir kili var arkadaşlar. Evet evet evet. Abi şuraya koş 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 koş. Koşuyorum zaten. Kendimi gördüm abi kamerada. Ya abi kırmızı takımı. Ben hiç kırmızı takımını sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kaldı ve öldü. Abi öldü. Şurada pusuda bekleyeyim. Bunlar kim ya?
Bu maç ne zaman bitecek? Bunlar vursam. Ah! Bunlar bana vuruyor. Hadi vur. Abi canımı azaltıyor. Bunlar bana vuruyormuş. Anladım. Şu bana vuruyor mu? Bir dakika. Abi. Abi bu çok fena can götürüyormuş. Ha geldim lan anam. Abi orta ortaya. Şuraya saldırı işareti verdim. La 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 la. Çabuk çabuk. Ya abi bak gördünüz mü arkadaşlar? Öl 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 öl. Şuraya gitmem lazım. Acil acil acil. Ben geldim. What? Ne çabuk öldüm. Ana 5 dakikada öldüm arkadaşlar. Oğlum bak senin işini bitirdim şimdi. Lan arkadaşlar kulemiz yıkılacak arkadaşlar. Kule yıkılacak. Ya yıkmayın ya. Yıktılar. Koş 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 koş. Lan ortaya diş kimse bakmıyor. Allah'ım çıldıracağım Allah'ım Allah'ım çıldıracağım. Koş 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 koş. Koş koş abim koş koş. Abi her şey burada oluyor, ben ne yapıyorum ya? Ömürümce. Abi korkmaya başladım. Kanka ben şöyle çaktırmadan gireyim. Abi kaç kişi saldırıyorsunuz? Allah Allah ya. Arkadaşlar üst ışınlanmam lazım. Üst ışınla. Çok çabuk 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 lan ışınla. Şuraya canımız. Ha bu arada arkadaşlar böyle ana menüye geldik mi canımız doluyor. Saldırı saldırı işareti yaptım.
Ya abi kaçıyorlar işte. Gel gel gel. Oğlum bak. Oğlum bu sefer kaçmayacağım. Gel adam gibi savaşak ya. Tamam hadi böyle AFK davranışlar yapacağım. Gel gel. Gel. Kimler gelmiş? Kimler kimler? Hadi bakayım. Kaç kill? 3 kill. 2 kere de öldüm. He, 2 kere ölmüşüm. Düşman kulesini yıktık. Güzel. Arkadaşlar 2 kişi var yanımda. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Öldüm abi. Ben buradan sağ çıkamam ama bir kişi öldürdüm. Arkadaşlar bir kişi öldürdüm. Şimdi şöyle şurada. Arkadaşlar şurada ışınlanmam lazım. Işınla çabuk çabuk. Şurada ışınlanayım. Şuradan ilerleyeyim. Seri katil. Benim de 4 kill var ama ben de seri katil olmak istiyorum. Bu sefer kaçırmayacağım lan seni. Seni öldüreceğim bu sefer. Ben öldüremedim. Arkadaşlar öldürdüm. İşte bu. Hepsini kullandım güçlerimin. Şurada pusuda bekleyeceğim. Arkadaşlar. Hadi hadi. Kuleyi yıkacağız. Burayı da yıktık arkadaşlar. Çabuk. Ya işimi bitirdi. Of yeter ya yeter. Ya bir de 25 saniye bekleyeceğim. Kana susamamış. O adamın yanına bir gidelim. Abi şuradaki savaş alanına bakar mısınız arkadaşlar? Adam o yüzden kana susamamış. Burada bakalım kaç kule yıkılmış. Burada bizim kule.
Lan abi şu karakterden arkadaşlar. Lan ne yapıyor bu? Eylül şu karakterden. Çok korkuyorum gerçekten de arkadaşlar yani. Arkadaşlar yeneceğiz. Yenileceğiz, yenileceğiz. Koş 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 oğlum bak. Senin işini bitiririm oğlum. Bak senin de, bak senin de bitiririm. Gelirim istediğim gibi. Hadi arkadaşlar öldüreceğiz. Ben yardıma gelin. Milyonları öleceğim. Alt kule yıkıldı. Şurası yıkıldı arkadaşlar. Arkadaşlar koşma. Lan bu ne? Lan yanlışlıkla vurdum. Nasıl diyor bu? Koş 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 abim. Şuraya acil. Abi saldırı işareti yaptım. Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Çabuk şuradaki şeyi öldürmem lazım. Çabuk çabuk buradaki düşman arkadaşları öldürmem lazım. Oğlum senin işini şimdi bitireceğim. Gel lan işte adam gibi savaşacak şöyle. Aferin ya. Arkadaşlar öldürmem lazım benim bunu ve öldürdüm arkadaşlar. 8 kill. O benim üst sırada. Şurada kimler var? Abi burada da savaş var arkadaşlar. Şöyle diyelim. Aa robot var. Robot gelmiş şurada. Yok lan görünmüyor. Hani bir tane gidelim bakalım. Robot, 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 robot. Robot olmaya geldi. Evet. Bakın robot.
We are not weapons. We are also humans. May the force be with you.
Robota saldırdım. Arkadaşlar bazı kişiler şu oradaki robotu getiriyorlar yani. Lan abi burada çok kişi varmış. Ya öldüm, öldüm arkadaşlar. Öldüm.
Ya abi. Arkadaşlar yenileceğiz. Yenileceğiz, Allah'ım Allah'ım, çıldırıyorum Allah'ım. Abi çabuk da 18 saniyem var Allah'ım. Hadi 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 hadi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 hadi. Hadi çabuk. Çabuk çabuk.
Why must people hurt each other?
Adamın nerede olduğunu gördüm. Şurada gördüm. Bunun işini bitirdim. Tuğladan. Abi. Abi saldırı yanlış tarafa yaptım. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Biz. Abi 17 dakikadır. 17 dakika. 17 dakika ne demek? İşte 17 dakika ne demek yani? Allah'ım ya Rabbim ya. 17 dakika. 17 dakikadır maçtayız. Savaş alanı temizleniyor. Lütfen bekle. Bekleyelim. Devam et. Hayır hayır, oynamayayım geri. Bir de oynamak istemiyorum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu... Ne oldu be? Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.